Adım Zeki Topbaş. bin dokuz yüz seksen yılında bu işe çırak olarak başladım. Dövü tekniğini yapıyorum. Yani bizim yaptığımız işin tarihçesi çok derin, geniş yani. bin iki yüzlü yıllar, bin üç yüzlü yıllardan belki de daha evveliyatı da var. En eski teknik ama en güzel teknik. Astarı veyahut da bir obje yapmak için önce e, kalıp kesiyoruz. Sonra yapacağımız işin ebatlarına ölçülendiriyoruz. Sonra çekişle, tokmakla vura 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 o hale getiriyoruz bitmiş haline. Döve döve. Dövü tekniğinin ismi de ondan geliyor. Dövme, dövmeyle karıştırılmasın yani dövü olarak geçsin. Yani güzel bir teknik ama çok da incelikleri var. Yani o incelikleri anca yani yapan insan o incelikleri anlıyor. Gören insan anca diyor ki yapmış, bitmiş, gitmiş. Ama sen yapana sor. Şimdi e, günümüzde iki parçadan, üç parçadan parça parça birleştirip yani bir objeyi o şekilde ayağa kaldırıyorlar. Biz e, dövme tekniği, yani eski Osmanlı tekniği, daha eski teknikte tek parçadan, yani e, bir tane astardan veyahut da bir parça metalden onu çekişlerle haftalarda belki yani iki hafta, üç hafta döverek şekillendiriyoruz. Ondan sonra o şekilde tek parça olarak çıkartıyoruz objeyi. Ama işte dediğim gibi iki üç parça değil, bizim dövmenin, yekparenin tekniği odur. Yani bu teknik kaybolmak üzere. Ben elli altı elli sekiz yaşındayım. Yani şu piyasada arasan e, bu tekniği bilen iki veyahut da üç kişi çıkar. Yani gelecek kuşaklara aktaramıyoruz. Niye? Çırağımız yok. E, şey yapan, ilgilenen yok. Meslek kayboluyor yani. Bizimle beraber gidecek belki de.
Şimdi bekleme süresi bakın her madenin ayrı erimesi vardır. Bronz ayrı erir, sarı ayrı erir, gümüş ayrı erir, altın ayrı erir, alüminyum ayrı erir. Bunların dakikaları vardır. Yani dakikaları derken biz göz açılabildiğimiz için şimdi iki gün çalışmadığımız için, bugün ocak geriye aldığı için onun ısınması biraz zaman alıyor. Ondan sonraki günlerde daha böyle bu yarım saat o zaman yirmi beş dakika, yirmi dakika, gümüşün erimesi on dakika, on beş dakika, altın hakeza öyle. Bronz en zor eriyen maden bakır. Bakır erimesi biraz zor. Bu sektöre babamın yanında başladım. Sonra gümüş çekime geldim. Gümüş çekimde Abidin ustamız vardı. Oradan bir şeyler öğrendim. Kendimi geliştire geliştire bu seviyeye geldik. Yani teknolojiyle baş edemiyoruz. Çünkü bizim mesleğimize teknoloji giremiyor. Her şey gidiyor, teknoloji girmiyor. İlk aşaması kum dökümü, kumun karışması. Karıştıktan sonra kalıplama işi var. Kalıplamadan sonra iş işi var. İş yaparız. Ondan sonra ocak. Ondan sonra döküme gireriz. Objeleri alırız. Biz obje döküyoruz genelde. Objeleri alırız. Bir sene temsil ederiz. Su var ki bu sektörün en büyük başı biziz. Bizden iş çıkmazsa atölye çalışamaz. Ve iki tane kaldık. Burada
yetmiş dokuz yılında bu işe başladım. on bir on iki yaşında çırak olarak başladık bu işe. üç dört sene sonra kalfalıktan ustalığa geçtik. Yani seksen beş yılından beri bu işi yapıyorum, sıvama işini. İlkin pastırmacı başladık. Biraz Antalya'da bir fabrika açtık orada. Orada çalıştık. bin dokuz yüz seksen altıdan seksen sekize doksana kadar. Ondan sonra geldik, buraya İstanbul'a tekrar geldim. Kendi yerimizi açtık. yirmi beş yirmi altı senedir kendi dükkanımız. Böyle çalışıyoruz işte. Ee, sıvama şimdi, e, bildiğiniz gibi şu kalıp üzerine gümüşü sıvamaktır yani. E tabi bunu zamanla teknik beceri istiyor. Zamanla bu işi işte bildiğimiz gibi plaka astarı, bunların hepsinin kalıpları var bu şekil. Onun üzerine makinede yani, e, el işçiliğiyle yapıyoruz bunu. Öyle makina kendi kendine yapmıyor yani. Biz onu astarı kalıbın üstüne sıvıyoruz yani. Ee, başladığımızda, e, bin dokuz yüz seksen ile doksan arası işler çok iyiydi. Tabii o zaman gümüş işi biraz durmuştu. Ee, biz Alman gümüşü yapıyorduk. Yani pirinç yapıyorduk. doksanda o iş bitti, tekrar yine gümüş işi başladı. doksan ile doksan beş arası çok iyi bir sezon geçirdik yani. Hani inanılmaz iş oldu. Ama aşağı yukarı iki binden sonra biraz iç piyasa olayı bitti yani. Şu anda çalışıyoruz. Yani işlerimiz var fakat yurt dışına, yani yurt içi kesinlikle var, çok az ama. Bütün iç piyasanın gümüşe talebi azalması, başka bir şey değil yani. E, tabii bu maddi şeyler de oluyordu. O zaman orta tabaka da alıyordu, üst tabaka da alıyordu. Fakat şimdi bir gümüşün biraz fiyat artma, artırmasıyla herkesin alım gücü yok yani. Vallahi bizim için tabii ki bugün bir tane adam çalıştırdığında, e, S S K'sı çalışması en az on bin liraya patlıyor. O yüzden biz o paraları verecek durumda değiliz.
Ben Murat Gür. kırk senedir bu işi yapıyorum. Rahmetli abimin sayesinde bu işe başladım. Benim abimin lakabı Cesi'ydi. Piyasanın en iyi ustası bu arada. Yanında yüzlerce kişi çalışmıştır.
Ama işte şimdi biraz sektörde sıkıntı var. Çünkü iç piyasada iş yok. Dış piyasa, bunlar da fabrika usulü oldu. Yani bizim piyasamız biraz şu anda sıkıntıda. Bunun reklam amacı olması lazım. Yani televizyonlarda reklamlar olması lazım. Filmlere bunları kiralamaları lazım. Yani böyle bir kanal bulmak lazım. Şimdi o yüzden ne oluyor? Görüyorsun işte. Eskiden bizde on dört on beş kişi çalışıyordu. Şimdi bir kişi. Çünkü niye iş yok? Olan işte zaten fabrikalarda. Yani sektör biraz sıkıntıda, biraz yatırım lazım yani. Valla bunun bir tekniği yok. Bunu işte küçük yaşta başlarsan, aynen nasıl bir araba tamircisinin yanına çocuk başlıyor, usta oluyor. Bu da öyle yani. Bunun, bunun tekniği yok. Bunun tekniği göz. Valla gençler bu işi yapmaz işin açıkçası. Çünkü tozu gördüğü zaman zaten para da versen kaçıyor yani. Bu işin son nesli biziz. Bizden sonrası yok. beş sene sonra bu sektörde cilacı bulamazsın. Benim yaşım elli altı. elli sene daha mı yapacağım ben bu işi? Benden sonra gelen yok ki.
Adım Şahin, soyadım Karaman. bin dokuz yüz seksen dört yılında gümüş obje el sanatları kakma kabartma tekniği mesleği öğrenmek üzere mevcut e, piyasamızda Somon ve Hagop Bakır kardeşler e, ustalarım tarafından kakma eğitimimi aldım. Yaklaşık yedi sene eğitimimizi aldıktan sonra bin dokuz yüz doksan doksan bir yıllar arası abilerimle beraber Karaman Kardeşler bünyesinde mesleğimizi ilerletmek ve bu mesleği icra etmek üzere atölyemizi kurduk. O günden bu yana bu meslekte devam etmekteyim abilerimle beraber. Kabartma ve yüzeysel kakma teknikleri kendi içinde iki üç ayrılıyor. Biz bunların her birini de yapabiliyoruz. Mesleğimize devam etmekteyiz. Mesleğimizi seviyoruz. Tabii iş var oldukça daha da sevilir meslek. Kakma teknikleri birçok ülkenin kendine özgü motif kültürleri vardır. Bizdeki de farklı Osmanlı motifi dediğimiz, Osmanlı tasarımı dediğimiz ama günümüzde sanatkarın tezgahlarında bizim kültürümüze hitap edecek obje maalesef yapılamıyor. O da sipariş olmadığından kaynaklı. Şu an piyasamızda işte Yahudi pazarına hitap eden Yahudilerin yaptırdığı objeler ve onlara özgü motifler, onların kültürlerine, dinlerine hitap eden motifler yapılıyor. Ama bizim de kendimize ait e, gerek Osmanlı döneminde, gerek Cumhuriyet döneminde yapılan kendimize has özgü devlet genel motiflerimiz var. Ama dediğim gibi şu an atölyede pek bunlara rastlamamız mümkün değil. Çok az. İsteriz ki kendi kültürümüzü hitap eden objeler yapalım, motifler yapalım. Çünkü o eğitimimizi onun üzerine aldık. Ama maalesef işsizliğin ve sanata giderek Uzaklaşmış entelektüeller var, sanayicilerimiz var. Pek kıymet verilmiyor. Yeni jenerasyon hele hele gümüş kültürünü uzak. Uzak olduğu için sanat atölyelerine bize ait olan objeler talep edilmenin dolayı yapılamıyor. Yapılamadığı için ne oluyor? Sanatkarların elinde bu objeleri yapamadıkları için değişik ülkelerin sanat kültürlerine yöneliyor. Bu da bizim için gelecekte bir sıkıntı.
yetmiş birden beri bugüne kadar bu dükkandayım. Şahin Bey'in dediği Barur Ortaince'm benim ustamdır. Kirkor Ortaince'nin biri kakma, biri dövü üzerinde. Ee, o Kirkor Ortaince'nin de oğlumun şeyi, ustası. O günden beri buradayız ve buranın sahibi olduk. Onlar rahmetli oldular. Biz aldık burayı ve devam ediyoruz. Ustalarımız yüz yılın en iyi iki, iki kardeş. Yani kakma, çizim, dört dörtlük bir insandı o ikisi de. Birbirini tamamlayan bu meslekte, yani e, çekiçle her şeyi yapabilen ustalardı. Biz de e, işte kendi gücümüz, kendi görüşümüz, kendi şeyimize göre onlardan aldığımız mirasları devam ediyoruz bugüne kadar. Hep uğraşıyoruz, onlara layık olmaya çalışıyoruz. Hatta biz kataloğumuza da hep ustanın adayarak katalog yaptık ve hep onun ismi geçiyordu. Kendi ismimizi dahi sonradan kullandık. Böyle bir ustalarımız vardı. Mimar Sinan'ın son eseridir. Manisa Muradiye Camisi, yani çıkıp mesir macunu atıyorlar ya. Bu o caminin maketidir. Sipariş geliyor bize, biz yapıp onlara gönderiyoruz. Veya özel olarak gelen Mısır'da, İran'dan, Amerika'dan, dünyanın her yerine gelip alıyorlar, gidiyorlar. Ve bizim burada, benim ta Ozal zamanından beri eskiden cumartesi günü elli kişi olurdu. Hepsi yabancı, büyükelçiler, başkonsoloslar, şirketlerin müdürleri, şeyleri hep buradan alıyor. Bakın şurada yazılar var. Türkiye'ye giderseniz şu otele gidin, şu e, bizim ama haberimiz hiç olmadan şu otele gidin, şu restoranta gidebilirsiniz. Onlar hep her hafta sonu birbirleriyle buluşuyorlardı.
E, gümüşçünüz buraya gidebilirsiniz emin olarak. Kuyumcu şu kuyumcuya gidebilirsiniz. Hani bu şekilde lanse ettiler bizi ve hepsi yabancıydılar bizim müşteriler eskiden. Ama şimdi biz memnun, mutlu değiliz. Onları da zaten gelmiyorlar da. Çırak bulamazsın. En küçük çırak şu piyasada diyebilirim ki benim yeğenimdir. Aram Bey'in Arman. Onun küçüğü kırk, kaç yaşında? kırk beş. kırk iki yaşında en. Çocuk bulamıyoruz. Yani her gelen daha hiçbir şey bilmeden bana kaç para veriyorsun? Gelse de para da önemli. Hiç yok, kimse yok. Bu tercih etmiyor. Yani bu meslek derdimiz de gençler. Buradaki Türkiye'deki gençler eskiden biliyorsunuz saraylarda, Osmanlı şeylerde geldiği zaman herkesin evinde gümüş vardı. Yeni gençler tanımıyor, anlamıyorlar mı? Evdekilerin, büyüklerin mallarını getirip satıyorlar. Biz de üzülüyoruz. Yani çok değerli bir ama işte. Çünkü e, bir de bizim şanssızlığımız şu. Bir ürün yaptın, şu ürün beş yüz altı yüz yıl kalabiliyor. Çürümez, bitmez. Veya bir şey aldığınız zaman torununuza kalır. Ama kuyumcu da öyle değil. Veya elbise aldığın zaman bir sene sonra eskir. Ayakkabı alıyorsunuz, altı ay sonra yırtılır ve eskir, yenisini alabiliyorsunuz. Ama bu meslek öyle değil. Bir tane aldınız mı, bir çay takımı diyelim. Torununuza bırakırsınız, siz kullanırsınız. Onun için bizim şanssızlığımız bu.
Vallahi yazları bin dokuz yüz altmış ikide altmış üçte yazları gelip çalışıyorduk. Sonra da altmış üçte okulu bıraktık, işe başladık. Dördüncü sınıftan terk ettik. O zamanlarda iş de vardı. İşte okuyup da ne yapacaksın hesabı. Usta asılı bizim gibi, benim gibi birkaç kişi de vardı. Hep beraber çalışıyorduk. Dört kart arkadaş, bir de ustamız vardı, beş kişi. Ama o zaman çok iş vardı. Sonra sonra işler kesilince yurt dışına gitmeye başladılar. Azaldı yani. Şimdi meslekte şu anda herhalde iki üç kişi vardır yani. Bir ben var, bir eski, çok eski ortağım var. O da hasta. Doğru düz çalışmıyor herhalde. Bir de kalfamız var çalışan. O da fabrikaya girdi, orada yapıyor işi. Dışarıya iş yapmıyor galiba. Bir de kopyadan yapanlar var. İşte böyle resmini çekiyorlar. Fotokopiyle yapıştırıp kesen çocuk var yani. Hepsi o, kimse yok başka. Bitti yani. Öğretsen de çok iş olsa, çok ajurcu olsa bu sefer de para kazanamaz. Fiyatı düşürürler çünkü. Zaten ucuz sayılır.
Yurt dışında değerli de pek burada meraklılar, bir Antepler çok meraklı ajurlu mallara, Adana yani o taraf Güneydoğu daha meraklı. El işi ajurlara. İstanbul'da pek artık kalmadı. Herkes sade düz aldığı için. Ama yurt dışı var. İhracat olmasa zaten bizim piyasada gümüşçü falan kalmazdı şu anda. Bir bazı işler işte, ayna işleri değil mi? Biraz kesildi. Alım gücü olmadı, çerçeve falan mesela herkesin işi durdu. Herkes de işte başka değişiklik arıyor. Ama gümüş güzel. Ne bileyim dünyada çok şey olanlar var. Yani hastası olanlar var. Bir de mikrop üretmediği için şey hijyen bakımından su bardağı, su sürahisi falan mesela çok kullanıyorlar. Doktorlar bile tavsiye ediyor yani hastalara bardaktan su, gümüş bardaktan içsin diye. Valla sevdiğim insan zaten model çıkarırsa ustalar değişik değişik şeyler ve hoşlarına gidiyor zaten, devam ediyorsun yani. Çok para kazanmasan da rahatlıyorsun yani, değil mi? Yeni bir model çıkarttığında herkes memnun kalır. Benim oğlum da bu işi yapıyor, devam ediyor. E, hoşuna da gidiyor. Güzel de ihracat yapıyor. Yani seviyor, severek yapıyor yani. Gece on ikilere kadar kalır. Her gün eve kolay kolay erken gitmez. Allah'tan yani oğlumuza alıştırmışız da o da kendi oğlunu artık devam eder. Şimdi ihracat daha kolay. Her şey bilgisayardan, sistemden olduğu için daha zorlanmadan şey yapıyorlar, gönderiyorlar yani. Şimdi az bir mal göndermiyoruz çünkü. İtalya'da çok fabrika kapandı. Çünkü orada asgari ücret falan daha yüksek olduğu için maliyetler de yüksek oluyor.
Maliyetleri yüksek.
Hep fabrikalar bize teklif bile ettiler ama o fabrikayı alıp buraya getirmek falan, adamlar da getireceksin bir şeyler versin, hep kalıplarını satacak, değmez dedik. Yani çok fabrika hep gitti. Bir iki tane kaldı yani. Bir tane geldi, bir yabancı biri aldı orada. Portekizli bir fabrika. İtalyan diye çıkartıyor marka. Bizimki de İtalyan diye satıyorlar. Biz antik gümüş diye damgamızı vuruyoruz ama müşteriye göre hitap ediyorlar yani. Bir farkı yok yani. Biz, biz de onlardan daha güzel yapıyorum. Ben İtalya'ya satıyordum. Mesela ajurla her ay yüz kilo eskiden. Onlar kendi ürünlerinden karıştırıyorlar. Hepsini kendileri yapıyormuş gibi satıyor İtalyan diye mesela. Damga vurmuyorduk. Yalnız dokuz yüz yirmi beşi vuruyorduk. Onlar kendileri patent vuruyor. İsim takarlar güzel. Şimdi biz de takıyoruz. Şamdanlara değişik değişik isimler veriyoruz. Ne ismi istersen her sene ayrı ayrı. Çünkü dolu çeşit var. on ikili, on dörtlü böyle büyük, şunun daha büyüklerinden şamdanlar yapıyoruz mesela. O kutuların çok çeşidi var. Belki yedi sekiz model var. Kakmalı, gelişi. Değişik objeler çok yani. Yani şu anda Türkiye gümüşte bir numara yani. Bir ara ajur işi, gümüş işi dolunca altın da kestik yani. Altın tura maşallah. Ayete kürsüler kestik. Yani değişik şeyleri çok yani. Kendini de yaratabiliyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Yani bu olmasa başka bir şeye kesersin. Sarı bakır da kestik. İş olmayınca değişik alternatif arıyorsun, buluyorsun yani neticede.
Eski şeylerde bile, ne bileyim, e, filmlerde bile her şeyde gümüş geçerli. Çay takımları Osmanlı zamanından beri geliyor. Benim eniştemin babası Osmanlı padişahına mesela bardak, camlı objeler yapıyormuş mesela. Padişah evi bile hediye etmiş köşk. En eski, bayağı eski. bin sekiz yüzlü yıllarda yani. Ama oğlu yapmadı, yapamadı o işi. Bıraktı, Almanya'ya gitti. Biz devam ettik.
Bizim Türk tasarımları, motifi bize has, özgü olan bir tasarımlardır. Geçmişten gelen bir miras. Osmanlı'dan devam ettiriyoruz. Devam ettirirken bu objeleri yaparken bunların e, meraklısı artık gün geçtikçe azalıyor. Ve azaldığı için de geçmişten gelen ustaları yerine, kendi yerine usta yetiştiremiyor. Çırak gelip işte benimsemediğinden, çalışmadığından, işsizliğin de getirdiği sorunlara buna vesile oluyor. Ve bu bizi de sanatkar olarak da üzüyor, dernek olarak da üzüyor. Ne yapılabilir? Buna bir an evvel devletimizin müdahale etmesi gerekiyor. Biz dernek yöneticilerini, sanatkarları bir araya getirip sorun çözüm noktasında hem birlikte oturup bir fikir oluşturup sorunu nasıl çözebileceğine dair ortak fikirler masaya yatırmamız gerekiyor ki gelecek kuşaklara aktarabilelim. Günümüzde artık tabii ki insanlar geçimini sağlayabilmek için bir an önce bir objeyi başlayayım, bitireyim, hafta sonu cebimize para koyalım da evimize ekmek götürelim derdine düşmüş artık insanlar ve e, bu yaşanırken işte yaptığı obje de sanatseverler ilgi duymuyor. İşte dediğimiz gibi yani yeni yetişen jenerasyon gümüşe hiçbir ilgi duymuyor. El sanatına ilgi göstermiyor. Ne bileyim, alıp evlerine koyup da sergilemiyor. Oysa çok asil bir madendir, sanattır. Sanatkara ilgi verilecek ki sanatkar güzel objeler yapsın, üretsin, eserler yapsın. Şimdi kum döküm tekniği ustalarımız bunlar yirmi sene, yirmi beş sene önce on dört on beş kum döküm tekniği atölyemiz vardı. Öyle diyebilirim. kırka yakın kum dökümde usta çalışırdı. Onlar profesyonel usta yani, çırak değil, usta.
Günümüzde üç kişiye düştü. En genci elli beş yaşında Ahmet Yıldırım, abisi Mevlüt Yıldırım, biraz Zahre Bellioğlu kaldı. İşte dövü de, yekpare dövü de, dövme tekniği de kana usta sayımız dördü bulmaz. En genci yine Zeki'dir, aşağı yukarı elli beş yaşında, elli altı yaşında. Bir usta yetiştirebilmek için en az sanat atölyesinde eğer yetenekliyse en az altı yedi yıl alır. Şimdi bugünden başlasak yedi sene sonra adam yetiştirebiliriz. Kalfa, yani çırak, kalfalık, ondan sonra usta. Ben on yaşında başladım. yedi yıl sürdü benim çıraklık, kalfalık dönemim. Tabii kendin ustanın yanına yetiştiğin, öğrendiğinle bitmiyor. Kendini geliştirmen gerekiyor meslekte. Tıpkı akademiler gibi yani. Üniversitede bir eğitimini alıyorsan ama onunla bitmiyor. Bu da böyle bir şey. Bizim sanatımız da böyle bir şey. Onun için şimdi Ticaret Bakanlığı belki şeye bakar, ihracat sayfasına bakar. Çok ciddi anlamda ihracat yapılıyor, doğrudur. Kabulümüzdür, gurur duyuyoruz. Ama onun bizim meslek dalımızla hiçbir alakası yok. Yahudi pazarı geliyor burada uygun işçiliklerle objeleri yaptırıyor. İhracatı bizim insanlarımız yapıyor. Onlarla da gurur duyuyoruz. O ayrı bir şey. Ama bizi kaygıya düşüren şey bizim sahip olduğumuz sanat kültürüdür. Bizim atölyemizde çırak yetişecek ki geleceğimizi devam ettirebilelim mesleki olarak. Şu an öngörüde gördüğümüz şey, sıkıntı şu. on beş sene sonra bence insan kalmayacak bu şey, bu gidişatta. Sıkıntılardan en büyük sıkıntılardan biri bu.
Benim e, hep hayalimdeki e, bir tane yani bir arşiv yapılsın. Hepsi bu arşivde toplansın. En azından görüntülü olarak gelecek kuşaklara aktarılırsa gayet güzel olur. Ses var, gürültü var. İnsanlar o yüzden tercih etmiyor. Mesela şey bile, ya dükkanda çalışırken bile şikayetçi oluyorlar, gürültü oluyor diye. O yüzden gürültü olduğu için tercih etmiyorlar. Yoksa meslek gayet güzel yani. Ben severek yapıyorum. Yaptığım bir türlü birçok işler de var. Yani güzel işler. Belki bugün size gösteremedik ama yaptığımız çok güzel objeler mevcut. En çok sevdiğimiz leğen ibrik. Bak bir leğen ibrik tek parçadan çıkartmak, onun böyle koyup onu seyretmek insana ayrı bir keyif verir. O keyfi hiçbir yerde bulamazsın. <laughs>